Arkadaşlar merhaba. Şimdi park yerlerimiz belli değildi biliyorsunuz. Net değildi. Şimdi onların yerleri netleşti artık. O yüzden size onları göstereceğim. Bu camiden gelirken sağda L parkları yapacağız. Şu an gördüğünüz yerde. Bir tane yapalım adayla. Şu an dubalar falan yok. O yüzden tahmini bir şeyler yapacağız. Dörtlümüzü mutlaka açmalıyız yaklaşırken. Çünkü sağa girmiyoruz burada. Git biraz daha. Git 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 git. Burada dubalar olacak. Dubalara göre yapacağız ama biz şimdi dubasız yapacağız. Heh, duralım burada. Tam sağ yapalım direksiyonu. R'yi alalım. Dörtlümüz açık zaten. Arka aynamıza böyle geri geri bakarak arkadaşlar, sağ ve sol aynamıza, aracımız dümdüz karşıya bakınca duruyoruz. Evet. Sonra lastiklerimizi düzeltip birazcık daha geri geliyoruz ama burada dikkat edelim, banketten aşağı düşmeyelim. Birazcık gel. Gel biraz daha. Gel gel gel. Bırak freni. Biraz gaza dokun. Tamam, bu kadar. Şimdi çıkışta dörtlümüzü kapatıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. D'yi alıyoruz. Önce biraz düz gitmelisin. Hiç direksiyon ellemeden. Yanında dubalar olacak sınavda çünkü. Sonra tam sağa. Evet, devam ediyoruz. Burası L park alanlarımız. Hafta içi bunlar yapılır diye düşünüyorum. Dubalar konur. Yeri net olarak burası. Bu parktan çıktıktan sonra buradan sola döneceğiz. Zaten sola dönüyorduk. Sola sinyalimizi açıyoruz kesinlikle. Burada gelen gideni sağa solu kontrol etmeliyiz. Bu öndeki araç gitsin. Dönelim şimdi. Bekle bekle, araç gitsin. Dur bekle. Şimdi dönelim. Burası da rampa kalkış alanı arkadaşlar. Burada da dörtlümüzü açmalıyız. Çünkü şerit değiştirmiyoruz. Duralım burada. Burada duracağız. Rampa kalkışımızı yapacağız. Dörtlümüzü kapatıp sola sinyal vermeliyiz. Evet, solumuzu kontrol edip çıkıyoruz. Şu an aynı şeritten gidelim. Öndeki gidiyor çünkü. Eğer gitmeseydi, stop etseydi o zaman sollayabilirdik. Sonra sola sinyal kapatıp sağa veriyoruz. Burada sinyaller çok önemli. Sağa dar bir şekilde dönüp paralel parkları yapacağız arkadaşlar. Böyle orta şeritten devam ediyoruz. Burada park yerlerimiz var. Bu parkları yapacağız. Şimdi parkımız bittikten sonra sola sinyal vermeliyiz. Soldan devam etmeliyiz. Devam et.
Buradan devam ediyoruz. Tekrar sağa sinyal veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol edip sağ şeride geçiyoruz. Sağ dar bir şekilde. Burada frenle gidin arkadaşlar. Debriyaj, fren, manueller. Tekrar sağa sinyal veriyoruz. Solumuzu kontrol edip burada mutlaka durun. Sağa dar bir şekilde dönüyorsunuz. Burada da tekrar sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi açıyoruz. Kontrol ediyoruz. Burada kör noktadan araç gelebilir. Burada tekrar sola sinyal veriyoruz. Evet. Bu sinyalleri unutmayın arkadaşlar. Buradan ötesi kolay biliyorsunuz. Geldiğimiz yerden sinyalimizi kapatıp devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin.